Evet, bugün e, Glock tabancamız için yeni ürünlerimiz var. Onların tanıtımını yapacağız. E, ortada görmüş olduğunuz monte hamili Mak firmasının üretmiş olduğu Mak PLOCK. E, Almanya'dan geldi ürünümüz. Üst tarafında yerli üretim I S R Red Dot'umuz var. Alt tarafında e, yine e, ithal bir ürünümüz var. Solofish'in fener lazeri. E, ürünlerimiz vakit kaybı olmasın diye videoda e, ben montajlarını yaptım. Burada görebilirsiniz kutularını. Red Dot'umuz tek tuşla açılır. Tek tuşla ışık şiddeti ayarlanır. E, I P altmış yedi koruması var. Yan ayarı, yükseliş ayarı. E, pil yuvası sağ yanda görmüş olduğunuz gibi kapaklı. Red Dot'u